Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Eyüp çok güzel 3 tane mardin yakalamış. Mardin'in bir tanesi biz 3-4 gündür uğraşıyorduk, yakalayamadık. En sonunda kendi kendine bizim damızlık kümesine gelmiş. Doğru mu?
Evet. Tam kepçeyle
Damızlık kümesine gelip artık aşağı dayanamayıp şu gördüğünüz kuş arkadaşlar mükemmel arka tepe.
Arka tepe.
Kafadan akıtma sarılığı var. Yani gel güneşi bir çıksın arkadaşlar. Muhteşem bir şey.
Bakın.
Şöyle göstereyim. Bir tane mavi. Şöyle gördüğünüz gibi hem mavi hem yanındaki şekeri. Şu ikisi de burada arkadaşlar. Şu an Eyüp bize 3 tane 10 numara 5 yıldız mardin yakalamış arkadaşlar. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bu mardinlerin birini zaten biz daha kuş buraya inmeden biliyorduk buraya ineceğini. Neden diyeceksiniz? Kuş sadece 3 gündür burada dışarıda yatıyordu. Sadece bize geliyordu. Başka bir hiçbir Allah'ın kuluna kimseye inmek için meyil yapmıyordu. Gelip bizim zaten yan taraftaki terasta yatıyordu. Bizim biliyorsunuz Salman abi var Mardinci. Ona vereceğiz. Ona söz verdik. Kaldır bakayım bu ne? Arkadaşlar bir tane daha Mardin. Kaldır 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 kaldır. Hadi be, dönmedi arkadaşlar. O kalkan ne çatır çutur yapıyor?
Sabuniymiş.
Evet, güzel bir söz verdik. Oraya vereceğiz onu nasip olursa. Kostüm kuşu arkadaşlar. Ama gerçekten kuş güzeli. Şöyle göstereyim yakından.
Kuş daracık yerde oynamak istiyor yani.
Yani damızlıktan kaçmış bir kuş belli. Ayağında markası hiçbir şeysi yok arkadaşlar.
Üçüsünde de yok.
O yüzden biliyorsunuz Mardin bakmıyoruz. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Uzun zamandan beri Eyüp bize güzel bir haber yapmış oldu. Böylelikle Mardin'i yakalamış olduk arkadaşlar. Hatta Fatih kardeşimiz de gelmişti yanımıza. Murat abiyle de gelmişti. Her gün yanıma gelen misafirlerle beraber arkadaşlar şu kaçağı yakalamaya uğraşıyorduk. Ne yazık ki bir türlü yakalanmıyordu. Bize gelmiyordu. Gelip inemiyordu hayvan çünkü inmeyi bilmiyor. Ya uçmayı bilmeyen salma kuşu olduğu belli. Çünkü geliyor tam buraya ortaya geliyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz bu alana tam inecek, kıl payı geri kalkıyor. Öyle olunca ne oluyor? Hayvan belli ki uçmamış. Yeni yeni uçtuğu için çok ürkek ve dışarıda martılar da saldırmıştı hayvana. Birkaç sefer bizim gözümüzün önünde de saldırdılar. Hayvan iyicene korkmaya başladı.
Korkunca da ne oldu? Size şöyle biraz kuş uçurayım hatta biraz. Bu yeni tip nerede?
Kara tipim burada.
Evet arkadaşlar, tipleri de uçurmaya başladık. Gördüğünüz gibi şu dişiyi de takım yaptık. Uçurmaya başladık. Kalk bakayım. Kalk. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık uçmaya başladı. Nerede? Burada arkadaşlar. Uçmaya başlıyor. Çok güzel bir kuş olacak. Takımlamaya da başladık. Daha kuşların içine girmeyi bilmiyor. Çünkü alışmadı daha. Bu bir ikinci uçuşu. Gel. Şöyle göstereyim. Hop. İndi arkadaşlar. Çok güzel uçmaya başladı. Yeni sazlımızı da uçuruyoruz arkadaşlar bu arada. Bu da indi. Ve kırmızı yavrularımızı uçuruyoruz. Çapar yavrumuzu da uçuruyoruz arkadaşlar. Yeni kuşlarımızı filoya koymaya başladık. Bu da Kosova'dan gelen tipler arkadaşlar. O da çok yüksek uçmaya başladı.
Mavisi erkek olan.
Yok, dişi olan o. Gök mavisi orada. Yani artık Allah nasip ederse hayvanlar iyicene oturmaya başladı. Çok güzel olacak. Şu tiplerden de yavru almaya başlarsak diğer Kosova'dan gelen oriklerimiz de arkadaşlar yumurtladı. Şu an yumurtada yatıyorlar. Erkeği yumurtada. Ama tipler daha yumurtaya yatmadı, bilmiyorum. Umarım bir sıkıntı yoktur bu kuşlarda. Çünkü gerçekten yumurtlaması lazımdı şimdi. Ne yazık ki kuş yumurtlamadı arkadaşlar. Hani biz erkek diye, dişi diye baktığımız kuş erkek de olabilir, bilmiyorum. Hiç, çünkü eşiyle eşleşmiyor. Hani diyeceğim kümese yeni ama 2 ayı geçti mi? Aşağı yukarı evet 2 ayı geçti arkadaşlar.
Evet, 2 ay geçti.
Yani bu kuşun buraya çoktan adapte olup yumurtlaması lazımdı. Tipler de eş almaya başladı. Şu an kendine yer yapmaya başladılar ufak ufak. Baskalarımız zaten biliyorsunuz. Iskartalara ayırdık arkadaşlar. Yani gözümüze hoş görünmeyen bütün kuşları çıkarmaya başladık. Ulan Fatih kuş uçuruyor. Fatih'in kuşlarına pırıltı mı yapsak arkadaşlar? Biraz kızıştırsak mı acaba onu? Bu sefer telefonla şimdi hemen arayacak. Bu ne? Yabani mi? Yabani. Son gelen bir tane çok güzel baskamız vardı. Hasan abi getirdi bize arkadaşlar. Onu da şu an eş kovalıyor. Ama eşleşmiyor arkadaşlar. Şu an bir tane dişimiz o var baska. Diğer dişimiz nerede aynısından? Bir de orada var arkadaşlar. Kırmızıları da buraya çıkardık arkadaşlar.
Bunlar bu kuşu kaybetmiş. Sokamıyorlar içeriye. Ha. O da güzel. Evet arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Şu an bir aksilik olmadığı sürece tek üzücü bir durum var. Eyüp Rüzgar'da bizim bir tane biliyorsunuz arkadaşlar eserli olan bir tane sazlımız vardı. Gerdanlı gibi olan. O kuşu bacanın içine düşürmüş arkadaşlar. Baca boşluğuna, binanın havalandırma boşluğuna. 3 gün falan orada kalmıştı değil mi? 3 gün mü? 3-4 gün orada kalmıştı hayvan. Tekrar çıkıp geri gelmişti. Fakat o 3-4 günün ardından bildiğiniz üzere hayvan tabii yem su yemeyince ne olacak? Hayvan salmış kendini, iyicene hastalanmış. Çıktığında o hasta haliyle tekrar buraya gelmişti. 2-3 gün ilaç verdik, tedavi yaptık fakat bir türlü olmayınca olmuyor. Kurtaramadık. Yani bizim en büyük kaybımız o oldu. Ve bir tane gerdanlı kuşumuz vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz karanfil, gerdanlı Manisa İzmir yöresine ait olan o kuşumuzu kaybettik. Bir tane de rüzgarda damızlıktan çıkardığım genç bir dişim vardı. Hiç uçmamıştı, uçmayı bilmeyen. Onu kaybettik. 3 tane kaybımız var yani. Yakalayan hayrını görsün. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizden de gidiyor. Bize de geliyor. Ama bizim kuşların ayağında marka olmasına rağmen aramıyorlar. Biz burada o kadar video paylaşıyoruz. Yakaladığımız kaçakların ayağında markaları varsa veya bildiğiniz kişinin kuşlarıysa verin diye size binlerce kez video paylaştım. Biraz örnek alın. Biraz bir şeyler öğrenin. Bu kuşu 10 liraya 20 liraya sattığınız zaman size büyük bir artı avantaj vermiyor. Ama arayıp da o kuşu sahibine teslim ettiğiniz zaman çok güzel dostluk edinebileceğiniz kişiler çıkabilir. Bakın ben bu kuşlar sayesinde çok çok iyi insanlar tanıdım. Çok da karaktersiz insanlar tanıdım. Hala da tanıyoruz, çevremizde var. Ama biz ne yapıyoruz? 3-5 tane iyi dostumuz olsun. Muhabbet, sohbet edebileceğimiz bu güzelliği, yani bu kuşların hevesini, keyfini hep beraber yaşayalım diye çevrende 3-5 tane eşin dostun olmadı mı arkadaşlar? Bu kuşların keyfini çıkartamazsınız. Gerçekten bir süreden sonra bu iş tek başına yapılmıyor. Neden? Sıkılıyorsunuz. Çünkü hani tartışmanız gerekir. Hani yavrularım nasıl oldu veya şu kuştan şu yavruyu aldım. Acaba istediğimiz verimi alabildik mi? Performansları nasıl? Hani bunları tartışıp konuşabileceğin yakın dostların olmadıktan sonra gerçekten bu kuşçuluğun bir keyfi kalmıyor. O yüzden ne olursa olsun arkadaşlar, yani sizin hiçbir zaman kaybınız olmaz.
Yakalayıp da marka sahibini aradığınız zaman öyle bir tane terbiyesiz biliyorsunuz. İsmini, cismini söylemek istemiyorum. Bizim bir tane mavimizi yakalayıp da kendine bilmem ne yapmaya çalışmış. Ya ben buradan ona ne söyleyeyim biliyor musun? Aç gözlü olduğunuz zaten belli sizin. Orada kimsenin kuşunu da vermediğiniz gayet belli. Yok ben tutakçıyım bilmem neyim. Sizin gibilere işte iyi kuş anca böyle milletin emeğini yersiniz. Kendi emeğinizi değil. Sadece bunu söylüyorum. Anlayan, idrak edebilen bir insan için zaten bu kelime yeterli. Biz kimsenin emeğine göz koymuyoruz. Yakaladığımız kuşu sahibi olanı veriyoruz. Olmayanı eşimize, dostumuza yine hediye ediyoruz. Kalkıp da bunu satalım da aman şu kadar bir kar edelim, aman şu oldu. Öyle bir kafada değiliz. Allah'ıma bin şükür. Allah da o duruma düşürmesin. Ama milletin emeğinde olan inşallah doğru yolu bulmaz. Hep böyle abuk subuk anca böyle milletin emeğinde gözü kalmış tipler olur. Başka da hiçbir şey değil arkadaşlar. Çok konuştum yine, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.